Şeyler de çok, yani öyle bir haritası da var bunun. Ee, şey gibi, Warzone gibi.
Ya aslında onun normal oyunu da
Bu çok hızlı ama yani bunda şey olmalısın yani böyle deli gibi hızlı gitmelisin böyle.
bilgisayarda güzel oynanıyor.
Yo, bu da yüz yirmi şey genişlik.
Oo,
Ama çok hızlı ya.
Ben mouse klavyeyle oynayabilirim ya.
Yo bunun, he evet doğru. Me- mekaniği çok hızlı şeyden e, Warzone'dan.
Ağrıyor Ya
Vereceğim verdiği kadar kaldı.
Hmm, mermi de bitti zaten.
Aslında böyle olsa çok hoş olur.
Ya böyle daha hızlı ya. Daha güzel oluyor.
Böyle
böyle.
Öyle tek vuruşta öldürse daha güzel olur ya. Ben çok hızlı yakalıyorum onları ama şey oluyor.
solda
Ha şerefsiz ya. Yok orada gördüm de ilk koştuğunu. Bombaya denk gelir diye şey yapmadım.
M P beş seri silah.
Ya bunda işte şey var. Yani o eski Warzone şeyi var. Ben hani diyordum ya hep birinci oluyordum falan filan diye.
Call of Duty.
Hı hı.
Normal
Black Ops. Hı hı. O mekanik burada var yani şu anda. Çok hızlı oynuyor. Neredeler lan? Bura nerelere gidiyor? Bam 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 bam. Bam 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 bam. La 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 la. Bilmiyorum. Sniper mı aldı? Ha, burada sniper da tek.
Normalde de öyle olması lazım. Bu mesafelerde affetmez ki o mermi.
Yani kafaya sıktım götürüyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
G T A Vice City'nin otellerin yolundaymış gibi.
Hmm. Miami zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
Hiç.
Cold War. Hani şu Karadeniz'de geçen var ya. Karadeniz Havaalanı. İkisi
İşte Türkçe yazalım ben sana Türkçe.
evet, Türkiye
Ah!
Karadeniz'de geçiyor oyun içerisinde.
Ha, Rusça falan yok.
Aynen. Rus bir pilot Karadeniz'e kaçıyor galiba.
Gas mine twelve.
Şeye, Trabzon'a.
Yine aynen Warzone tarzı uçaktan falan mı?
Yok yok, bu şey deathmatch.
Yok yok.
Çok hızlı oynanışı var lan. Warzone yine yavaş.
Bayağı iyi oyun ama.
Ben mouse klavyeyle falan konsolda bile iyisin değil mi? Biz askerde hep U M P beşlerle nöbet tuttuk biliyor musun? Ama bizimkiler bozuk da amca.
Enemy spy plane inbound.
Kanka bir manevra mermisi koyuyorlar, tamam mı? Merminin amacı şu, sadece korkutma ateşi. Boş mermi.
Nereden doğuyor oğlum bunlar?
O da oradan bir
Ha.
Female hostile deleted.
Onu, onu aldıysan şeye, çıkıyor biliyor musun?
Ah!
Normalde otuz iki mermisi var. Bunu aldığın anda bütün mermiler tıkalı atamıyorsun ama tabancayı
Skor nerede?
şeyde bakması lazım.
Master'larla mı oynuyor yoksa yani?
Normal deathmatch yani. Mas ligi yok kanka. Hani biz giriyorduk ya normal deathmatch. Random geliyor insan. İyisi de var, kötüsü de var. Adam delik deşik etti adamı. Oo.
Shots good.
Sen bıçak.
Sıkıyorlar! Birileri sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Sana bir Terminator
Alırdın onu abi, alır.
Alırdım da yandan da sıkan var. Arkamda. Orası çocuğu arkamda. Ayak sesini duydum amına koyayım. O beni görmedi. Dur şurada ayak sesleri var.
Fragmentation.
Gitti o, gitti o.
Lethal out.
İçeri almışsın.
Ay amına koyayım.
Oradan girersen karşına çıkacağım.
Çıksın ya.
Hostile spy plane established overhead.
Neredeler ki amına koyayım? Hı. Hı hı.
Kill.
Çok iyisin.
You did the work of a nation.
Kaç kill lan?
Come on home.
Takım birincisi ama puan olarak değil. Ne yapmış? Görev mi yapmış?
Görev şey toplamak. Ben bayağı topladım amına koyayım. Yok, otuz kişi öldürmüş.
yirmi dört tane toplamışsın sen.
Hı hı. Hı hı. otuzdan çok iyi öldürmüş o piç.
O psikopat ya. Kesin mouse klavye ya.
Baksana diğerleri yedi, on, beş, üç, sıfır.
Rus. Rus piç.
Sen niye ayakta duruyorsun lan? Geç otur.
Ne bileyim tutuldum oyuna.
Kanka istiyorsan
Yayın açık şu anda.
Ay gringo ha?
Oynayacak mısınız?
Yayın açık kanka, canlı.
ben denerim.
Hı?
Canlı yayın.
Yayın açık şu anda.
Yayın senin oyun kaliteni bozmuş olurum. Bunu
Ya bir şey olmaz canım. Sen yayındasın nasıl olsa. Ha, durduralım sonra bir daha şey yapalım.
Ne
Canlı yayın.
Nasıl hızlı oynuyorum ama?
Ha, Twitch mi bu?
bir, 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 bir tur daha oynasana. Ben bunun ikisini kesip iki video yaparım.
Tamam.
Hem de yeni oyun ya. İzlenebilir.
Yok zaten üçüncü mü ne bu? Bu arada kaç tane var onda?
Ne, nerenin kağıdı abi bu?
Belki buranın?
Buradan mı aldın?
Ha.
Çok iyi, güzel kanka.
Benim akşam
Bu en iyisi ya.
Bilgisayarda da olsak beraber oynardık abi.
Yok mu bilgisayarda? Şş.
Cold War dedin ya, şeye çıkartmamışlar. P C'ye.
Yo oğlum bu beta. İkinci. Alfa beta diye iki tane çıkardılar. Anlamadım ben de yani. Alfası burada.
Aa, P C'de var.
He?
Kaç gigabyte?
Bak.
Volkan abi bir şey soracağım sana.
He.
Abi benim şöyle iki tane ışığa ihtiyacım var da senin bir fikrin var mı? Kaç para vermem gerekir? Şöyle bir ışığa.
Öyle bir ışık.
İki tane lazım. Şöyle koyacağım abi çaprazdan.
O ışık değil yalnız.
Şey ışık değil biliyorum. Işık, ışık takacağım sonra ben.
Flash. Ha. Öyle ışık yok galiba ya. Box'ı sen yapman gerekiyor.
Şeyde internette baktım ben böyle yedi yüz sekiz yüz lira falan yazıyor.
Düz.
dokuz yüz lira yazıyor. Göstereyim sana.
Göster bir bakalım. Çünkü normalde flash box onlar.
Belki ben bilmiyorum, ben belki yanlış söylüyorumdur ama yani öyle gözüküyor.
Yo yo şey e, ya onlar içine ampul koymuştur. Öyle satıyordur da bir, şey, bir işe yaramaz yani öyle. O ampul yüz, içerisindeki ampul çok güçlü olması gerek ki o şeyi geçsin.
Anladım demek istediğini.
Beyaz şeyi
Onun için mesela iki yüz iki yüz elli voltluk ışıklar yeterli olmaz mı?
iki yüz elli volt yeterli. E, iki yüz elli volt L E D mi?
Ya bildiğimiz L E D.
iki yüz elli volt L E D yeterli.
Var mı herhangi bir fikrin ne kadar fiyata bulabileceğim iki yüz iki yüz elli voltluk?
Hiç bilmiyorum. Ee, dur şimdi açma.
Kanka bu bizim baktığımız ışıklar vardı ya hani.
Aha diğeri de açılmış.
Onların bana bir resmini çekip göndersene.
Ya onun en iyisi ne biliyor musun? Floresan.
Hı hı.
Floresan alacaksın normal.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim abi. Fikri söyleyeyim. Sen bana de ki hangisi daha iyi işini görür.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir tane duvar düşün abi. Duvarda bir duvar kağıdı olacak. Ee, biz mesela geçeceğiz buraya.
Hı.
Ben geçeceğim buraya. Şuradan işte kırk beş kırk beş ışık koymayı düşünüyorum. Üste koyar mıyız bilmiyorum orasını artık ama şunlardan işte. O bana vuracak ve fotoğraf çekimi yapacağım ben orada. Sence nasıl bir şey işimi görür?
Fotoğraf çekimi için olmaz. Fotoğraf çekimi için flash lazım.
Flash lazım. Ama normal bildiğimiz bu iPhone on bir Pro ile falan çekineceğiz. Yani bildiğin e,
Ha, o zaman da öyle bir profesyonel ışığa gerek yok o zaman. Yani sen ne yapmak istiyorsun? Yani ne- neyin fotoğrafını çekeceksin?
Sattığınız kıyafetleri üzerinize giyip onları mı?
ürün satacağım ya abi ben şimdi. O ürünleri giyip manken olacağız yani. Anlatabildim mi? O güzel gözüksün diyorum yani. Şık fotoğraf çekeceğin zaman.
Hmm.
Onun için nasıl bir önerin olur?
Floresan gene ya.
Floresan dediğin nasıl yani abi?
Ya normal uzun floresanlar var ya.
Nasıl koyacağız peki onu?
Evet, Flora falan normal.
Dik tutacaksın böyle. Normal hani onun arkasındaki şey var ya. Ondan alacaksın böyle dik dikeceksin böyle bir tarafa dikeceksin.
Ha, floresanı şöyle.
Bir, birinde diğer tarafa dikeceksin.
Aynı gene o şekildeki gibi mi? kırk beş kırk beş mi gene?
Ee, Yani biraz e, ortaya göre sen ayarlarsın. Hafiften gölge olmayacak şekilde işte. Yani iki ışığın birleşimi ortanda olacak işte. Yüzünün ortasında. Ben de mesela öyle bir şey hazırlayacağım şimdi. Yakın çekim. Yani ben sadece buradan çekim için şöyle suratımı. İki tane böyle. Bir tane de arkadan şu sırta. Arka tarafta karanlık olacak. Arkada görünmeyecek hiç.
Anladım.
Kaybettiler o çocuklar ya. Yok yok. Uyuz oldum ya.
Abi tek taşıman lazım onu.
Oğlum aldığım hero'lar taşımalık hero değil ki abi kanka.
Alacaksın işte. O, o tarz al. Yoksa taşıyamazsın.
Ne lan?
Bir de bu telefon çok kasıyor.
Muzzle brake ne işe yarıyor ya?
Bak şunlardan bahsediyorum abi ben. Şöyle iki tane.
Anladım. Onlar ama şey yani.
Gerek yok mu diyorsun bunlara?
Tabii canım yani bunlar içerisinde normal ampul var zaten. Flash değil ki.
Tamam.
İçerisinde yüksek ampul olmayınca da bu ledli miymiş?
Bi- Bilemiyorum şimdi. Ne diyor? L E D ışık demiş. elli yetmiş. beş bin beş yüz K demiş.
Kaç voltluk? O led ışıkları veriyor. O led ışığı bilmediğim için şimdi bir şey diyemem de bununla.
Yani bunun gibi bir şey e, almayı düşünüyorduk ama ben sana konsepti anlattım.
Tamam, böyle bir şey de yeterli yani.
Sen diyorsan ki mesela floresan daha iyi işini görür. Floresan,
Ya sen ne yapacaksın biliyor musun? İki tane floresan dikip onların önüne bir şey koyacaksın. Işığı dağıtan o kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ben de öyle yapacağım çünkü yani.
bu floresan.
Sadece floresanları aynı almaya dikkat et.
Peki bu floresanların fiyatları nedir abi?
Hiçbir şey ya. Çok daha ucuz, o yüzden diyorum sana. Yani arkasıyla birlikte belki elli liraya mal olacak yani sana tanesi.
O kadar az mı ya?
Oğlum normal floresanı bilmiyor musun?
Tabii oğlum, floresanlar var ya hani böyle uzun uzun tepelerde, okullarda falan duruyor.
Ben onu şey düşünüyorum. Biliyorum tabii ki de de ben hani bunun hani ayaklı olanının farklı olduğunu düşünüyorum ben.
Ayaklı olanını almana gerek yok. Yani hani ayak sen yaparsın veya bir yere asarsın. Hani
Tahtadan oğlum ya.
Aa bu işte amına koyayım.
Bantlarsın ama.
sen şey yapacaksın yani.
Hatta bak şöyle arkası yapışkanlı da var. Yapışkanlı da alabilirsin.
Yo, direkt şey üzerinde alması lazım arkasıyla birlikte.
Tamam şunlar değil mi abi?
Abi şimdi benim anlamadığım şey şu. Ben şimdi ben şimdi şöyle duruyorum ya abi.
Tamam, arkası.
Arkasında şey var, yapıştırıyorsun.
Ha ha
Ben şimdi şöyle diyorum, ben şöyle anlıyorum. Floresanı şöyle dik tutup bir tane buraya, bir tane de buraya koyacağım değil mi?
ha, tamam. Hı hı.
Onun ışığıyla. Peki bu floresanın ışığı yeterli olacak mı abi?
Tabii ki onlar yüksek. Onun da şeyini yükselt yüksek alacaksın yani.
En azından net gözükür oğlum. Ha.
Kanka asansör kuyusuna bile koyuyorlar, hatırlamıyor musun oğlum ya?
Işık o zaman daha mantıklı o ya. O zaman o daha mantıklı. Aynen asansör kuyularına koyuyorlar.
Sadece aynı
Ya nedense kafam hep buna gidiyor benim. Daha profesyonel.
diyor, bu sadece ön tarafında bunun şey var. Oğlum bu profesyonel şey yani, kaç paralıktı onlar? sekiz yüz dolar mıydı neydi flash arkasındaki?
Hı hı.
Yani o onun için. Çünkü onun ışığı çok yüksek. Surata geldiğinde sivilcelerin bile gölgesini oluşturuyor. Diffuse yapınca onu dağıtıyor. Yani sivilcenin gölgesi görünmüyor mesela. O bunun için. Bunun ışığı çok güçlü olduğu için diffuse yapmak için. Ama o kadar şeye gerek yok yani. Hafiften bir kağıt gibi bir şey koysan yeterli güçlü bir ışığın önüne.
Anladım. Bu kağıtlar da şu saydam kağıtlar var. Kırtasiyede satılıyor.
Ha, olur.
Onlardan hali işimizi görür herhalde.
Olur, daha iyisini bakabilirsen yani daha iyi olur yani.
Anladım. Bir sigara içelim gelsene.
Öyle bir çağırdı ki sikecekmiş gibi çağırdı.
Oğlum bak. Biraz şey banlandıklarını anladım. Tek tek atmıyordu, belli etmiyor. Dedim sen canını sıkma yani. Sadece diyorum şöyle güzel kardeşimiz var. Biz de beraberiz. Ne yapıyorsun?
Team deathmatch. The fate of the free world is in your hands. We're taking control. Throwing grenade. We've fallen behind. Throwing frag. We're in the lead. This isn't working. We're behind. We're taking control.
Laying proximity mine.
Hostile spy plane established overhead.
TACOM, give me a spy plane.
Mab is down.
Spy plane available for tasking.
TACOM, task spy plane asset.
Eyes on.
That was too damn close.
Spy plane flight time fifty percent my mark.
Artillery awaiting target coordinates.
Thanks for the work. Spy plane terminating overflight.
Artillery barrage authorization taken.
Hostile spy plane established overhead.
TACOM, establish attack chopper overhead.
Spy plane standing by.
Hello. Hello.
Baker requesting spy plane.
Hi.
Spy plane commencing surveillance operation.
Attack helicopter is ready to deploy.
Spy plane fuel check fifteen seconds.
Baba.
Mission timeline expired. Spy plane R T B.
Lethal out.
Artillery targeting detected. Artillery inbound. Hostile sentry turret active. Hostile spy plane established overhead. Hostile artillery targeting active. Artillery inbound.
Go high.
Smoke.
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
We're ahead. Maintain current posture.
Ya Allah ya Allah.
Task attack chopper on my grid.
This is Hacksaw, target W B R, weapons hot.
خلاص.
Hacksaw three one with the cue. Time's against us. Bring this home.
Hostile down. An enemy SAM turret has locked onto your attack helicopter.
Yeah.
Hacksaw three one, M T L, midpoint check. There. Mission area secured. You made J S O C proud.